Merhaba değerli izleyenlerim. Savaşla yatıyoruz, savaşla uyanıyoruz. Gerçi bunun adına savaş demek ne derece doğru, o da tartışılır. Ünlü Alman filozof ve şair Bertolt Brecht'in çok kısa bir dizesi var. Der ki, savaş istiyoruz. Bunu yazan ilk önce vuruldu. Elbette ki hastanelerin, okulların, sivillerin bombalandığı bir savaşın adı savaş değildir, katliamdır, soykırımdır. İsrail-Filistin savaşında yaşananlar dolayısıyla hepimizi çok yakından ilgilendiriyor. Değerli izleyicilerim, geçtiğimiz günlerde üç parti bir araya gelerek Yenikapı'da bir miting düzenledi. Saadet Partisi, Gelecek Hüdapar ortak bir miting düzenledi. Hadi e, Gelecek Partisi lideri Sayın Ahmet Davutoğlu'nun konuşmasının beni pek tatmin ettiğini söyleyemem. Çünkü Hamas gibi bir terör örgütünü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde getirip konuşturan, alkıştı, alkışlatan Sayın Davutoğlu o dönem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başbakanıydı. Abdullah Gül de Dışişleri Bakanıydı. Oralara girmeyeceğim. Ama emperyalist güçlerin işgal bir dönemine girdiği ve Büyük Orta Doğu Projesi'nin son aşamasına geldiğini üzülerek görüyoruz. Bunu en iyi dile getiren lider de Sayın Karamollaoğlu oldu. Hatırlayınız. Bakın değerli izleyicilerim, YouTube'dan ya da Google'dan mutlaka Temel Karamollaoğlu'nun açıklamasını izleyin. Elbette ki sana, savaşı kınamak yanında Türkiye'nin de çok büyük bir tehdit altında olduğunu çok da güzel açıkladı. Çünkü İsrail'in Suriye limanlarını bombalaması ki Orta Doğu projesine en büyük engel Suriye'nin direnmesiydi. O biraz zaman aldı. Baktılar ki yol alamıyorlar. Ne yaptılar? Bugün Orta Doğu'da bir savaş çıkardılar.
Hamas'ı büyüten kim? Hamas gibi bir örgütünü başımıza musallat eden kim? Bunların cevabını bulmamız gerekir. E cevap belli aslında değerli izleyicilerim. Çünkü Hamas'ın bugün elindeki silahların çoğu Amerikan ordusunun kullandığı silahlar. Bu size bir şey hatırlatmıyor mu? Bu, bu size bir ipucu vermiyor mu? Bugün Hamas Filistin değildir değerli izleyicilerim. Ve bu terör örgütü Türkiye'yi de içine alan Büyük Orta Doğu Projesi'nin son aşamasını hazırlamak isteyen Siyonist güçlerin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bir oyunundan başka bir şey değildir. Hatırlarsanız Irak'la başlayan süreç, Kaddafi ve Kuzey Afrika projesi ki bu da B O P'un içerisinde GOKAP olarak anılan bir projeydi. Aşamalar yavaş yavaş geldi ve bugün e, insanlarımız şunu diyor. Diyorlar ki e, ne oldu? Ne olacak? Olacak bir şey yok değerli izleyicilerim. Türkiye'nin tehdit altında olduğunu ve Orta Doğu'da bir savaşın, üçüncü Dünya Savaşı'nın başladığını söylüyor insanlarımız. Aslında bu savaş yıllar öncesinden başladı. Sömürünün savaşı hiç bitmez. Ekonomik olarak sizi abluka altına alırlar. Sizin milli duygularınızı yok etmeye çalışırlar. Sizi ötekileştirerek birbirinizle kan davası güderek kardeş kavgasına yol açarlar. Eğer bunların hiçbiri tutmazsa ki Türkiye'de çok denendi, örnekleri var. Ve ne yaparlar? Sizi mudahil olarak bir takım şeylere dahil ederek sizin içinizi boşaltırlar. Tezkere de bunlardan biri değerli izleyicilerim. Bugün muhalefet partisinin e, tezkereye karşı çıkmasının nedeni oradaki gizli maddeleridir, maddeleridir. Ben inanıyorum ki Çanakkale Savaşı ve Kurtuluş Savaşı tecrübesi olan bu ülke yabancı postalların bu caddelerde, bu sokaklarda, bu ülkede ne konuşlanmasına yer verir ne de dolaşmasına yer verir. Türkiye kendi kendine yetebilecek bir ülkedir. Bu kavgalar, bu ayrımcılıklar eğer dışarıdan gelecek bir müdahaleye karşı baş başa kaldığı zaman bu insanlar kenetlenmesini bilir. Türkiye bir ne Filistin'dir, ne de bir Orta Doğu ülkesidir, ne de bir Endonezya gibi, Myanmar gibi bir ülkedir. Türkiye her zaman kendi haklarını savunabilecek millet yapısına, ruha, mücadeleci güce sahiptir. Elbette ki bunu böyle söylerken bu savaşın tarafı mıyız? Asla değiliz. Ben savaş da demiyorum buna. Bu bir katliam ve soykırımdır. Bu soykırıma karşı Birleşmiş Milletler dahil olmak üzere tüm dünya ülkelerinin hemfikir olması lazım. Ortak hareket etmesi lazım. Dünyanın yeni bir savaşa ihtiyacı yok. Savaşlarda biliyorsunuz değerli izleyicilerim, çocuklar ölüyor, kadınlar ölüyor, yaşlılar ölüyor, masumlar ölüyor. Bu savaş değil. Bu bir paylaşım savaşı. Bu paylaşım savaşında Türkiye olarak tedbirlerimizi ona göre almalıyız. Ha, bu yönetim şekliyle nasıl alacağız? O da ayrı bir e, konu. Ancak Yeni Kapı'daki mitingi çok önemsedim. Özellikle e, Temel Karamollaoğlu'nun uyarılarını çok önemsedim. Bütün bunların yanında Manavgat gibi siyasete hevesli, canlı bir ilçenin bu konuda sessizliğini de pek hayra yormamak lazım. Bugüne kadar bu konuda tek bir e, meydan mitingini Anadolu Gençlik Derneği yaptı. Gönül isterdi ki, gönül isterdi ki siyasi parti ayırmaksızın herhangi bir siyasi partinin önderliğinde Temel Karamollaoğlu'nun yaptığı gibi bu gerçekleri halka anlatacak, en azından hatırlatacak bir organizasyonun Manavgat'tan Türkiye'ye ses vermesiydi. Bunu yapamadık. Üzülerek söylüyorum, yani bir Konyalılar Derneği'nin e, konuşulduğu kadar konuşulmadı Filistin-İsrail Savaşı Manavgat'ta. Bu çok acıdır. Değerli izleyicilerim, hangi taraftan gelirse gelsin, tekrar ediyorum. Savaşlara karşıyız. Savaşa hayır diyoruz. Katliamlara hayır diyoruz. Soykırımlara hayır diyoruz. Toplumların kendini ifade etme ve birlikte yaşama hakları vardır. Bu hakları savunmak da her ülkenin kendi milletinin vereceği mücadelelerle haklılık kazanacaktır. Bunu böyle bilelim.
Değerli izleyicilerim, evet. Üzülüyoruz, gerçekten üzülüyoruz. Ama öteki yandan da hayat devam ediyor elbette ki. Yerel seçimlerde işte bir süredir uzak kaldık. AK Parti ve AK Parti Büyük Kongresi'ni yaptı. Sırada Cumhuriyet Halk Partisi var. Cumhuriyet Halk Partisi de dört beş Kasım'da kongresini yapacak. Ve sanırsam AK Parti Kasım'ın yirmilerine doğru, yirmisine doğru adayını açıklayacak. Cumhuriyet Halk Partisi de aralığın ortalarına ya da sonuna doğru. Ama e, belediye başkanı aday adayları da halka yönelik değil de bazı e, nokta atışları yaparak bir takım ziyaretler gerçekleştiriyorlar. Partisel bazda baktığımızda daha öncelerde de söylediğimiz gibi çok adaylı bir seçime gideceğimiz kesin. AK Parti ve M H P'nin hangisinin aday çıkaracağının hiçbir önemi yok. Sonuçta ortak hareket edecekleri bir seçime gidilecek. Cumhur İttifakı'nın yanı sıra Cumhuriyet Halk Partisi, Zafer Partisi, Memleket Partisi, Yeniden Refah Partisi'ni bu şeye saymıyorum. Bunlar e, Büyük Birlik Partisi elbette ki Cumhur İttifakı'ndan yana yol alacaklar e, ve ortak hareket edecekler. Ama ortak hareket edecekler derken buradaki en büyük savaşımın e, belediye meclis üyelikleri arasında olacak. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu'ndan ya da İlçe Seçim Kurulu'ndan en son e, seçmen sayısını da bilmemiz lazım. Şu an Manavgat Belediyesi iki yüz elli bin nüfusun altında olduğu için otuz bir meclis üyesiyle e, temsil ediliyor. Eğer bu iki yüz elli bin nüfusu biraz aşmış isek otuz yedi millet, e, belediye meclis üyesiyle, yani iki yüz elli artı bir, iki yüz elli bin artı bir bile olsa belediye meclis üyesi sayısı artacak. Bu siyasi partileri belki birlikte hareket ettikleri ufak partiler için bir avantaj sağlayabilir. Ama şundan emin değiliz. İşte kesin sonuçları beklememiz lazım. Burada asıl dikkat edilmesi gereken diğer sol tandanslı partiler. Mesela Türkiye İşçi Partisi milletvekilliği seçiminde çok ciddi bir oy aldı. Bu oyu elbette ki yerel seçimde de korumak ve büyütmek isteyecek. Çalışmalarını bu yönde sürdürüyor. Ama yukarıdaki saydığımız sağ tandanslı partiler göz önüne alındığında sol diye niteleyebileceğimiz partilerin de e, elbette ki C H P'ye destek e, verebileceklerini burada öngörmeliyiz.
Ama tabii ki bunlar zaman içerisinde şekillenecek ve netleşecek bir durum. Ama asıl önemlisi iki tane bağımsız adayımızın olması ve bağımsız adaylarımızın sosyal medya hesaplarındaki paylaşımlarını takip ettiğimizde hiçbirisinin de adaylıktan vazgeçeceğini öngörmüyoruz. Kararlı ve emin adımlarla gidiyorlar. Ama değerli izleyicilerim, Siyasi Partiler Kanunu'nun otuz yedinci maddesi ve devamındaki ilgili maddeleri gereğince bağımsız belediye başkanlıklarına adayını koysalar bile bu adaylarımız bir partiye ihtiyaç duyacaklar. Çünkü Siyasi Partiler Yasası meclis üyesi, üyelerini seçimini bir partiye bağlamak zorunluluğunu getiriyor. O yüzden her iki aday da her partilerle görüşmeler yapıyor. Ya aldığımız duyum bu yönde. Ama bu parti hangi parti onu şu an bilmemiz mümkün değil. O yüzden O yüzden Manavgat'ımızda konuşlanmış bulunan siyasi parti teşkilatlarının, yani ben hiçbir partiyi küçük ya da büyük gibi ayırma lüksüne sahip değilim. Ama e, büyük partileri bir kenara koyarsak, küçük partiler diyeceğimiz partilerin birilerinde bu arkadaşlarımız kendini monte edebilirler. Kendileri bağımsız olarak girseler bile listelerini bir partiyle işbirliği yaparak götürebilirler. Tekrar ediyorum, bu partinin hangi parti olacağını bilmemiz şu anda mümkün değil. Zaman bunu bizi gösterecek. Benim anladığım kadarıyla e, Cumhuriyet Halk Partisi de büyük bir ihtimalle kongre sonucunu bekliyor. Çünkü şu ana kadar AK Parti'den birçok adayın adaylığının ismi dolaşırken Cumhuriyet Halk Partisi'nden tek bir ismin bile e, gündeme gelmemesi kongrenin sonucuna bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Ama sanırsam e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yine en kuvvetli belediye başkan adayı Şükrü Sözen olacaktır. Çünkü karşısında alternatif bir isim şu ana kadar ben aday adayım demediği için ve çalışmalarını ne şekilde yönlendirdiğini de şu an bilemiyoruz. Ya ortada bir şeffaflık yok. Değerli izleyicilerim, her şey var. Yani bütün siyasi partiler kendilerini demokratik olarak tanımlıyorlar. Ama halkla birlikte siyaset yapmıyorlar. Düşüncelerini halka açmıyorlar. Yani biz şunu şunu yapacağız demiyorlar. Bizim amacımız şu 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 demiyorlar. Ne yapıyorlar? Aday olabilmek için siyaseten kendini konuşlandırmış bir takım gruplarla birlikte hareket ederek öncelikli hedef olarak aday olmaya çalışıyorlar. Bu anlaşılabilir bir şey. Ama bu çalışmalardan da halkı bilgilendirilirse, halkın bilgilenmesi demek, O şahısların yarın aday olduğu zaman geçirdiği evreler de göz önüne, göz önüne alınarak belki seçmenin gözünde çok farklı bir boyutta oy potansiyeline sahip olacaktır. Ama biz bunu yapmıyoruz. O yüzden siyaseten dedikodular Manavgat'ta çok fazla. Ve bunun adına biz maalesef demokrasi diyoruz. Manavgat halkı şunu istiyor değerli izleyicilerim. Biz seçileni seçilmek istemiyoruz diyorlar. Hangi partiden olursa olsun. Bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren tek şey Manavgat ve Manavgat'ta yaşayan halkın sosyal refahı. Ülkenin ekonomik durumu ortada. Manavgat'ta bundan en çok etkilenecek ilçelerden biri değerli izleyicilerim. Bakın yüz elli bine yakın turizm çalışanımız var. Ev kiraları almış başını gitmiş. Toplu konut sıkıntısı var, üniversite sıkıntısı var, mesire alanı sıkıntısı var, organize sanayi sıkıntısı var. En önemlisi hastane sıkıntısı var. Var oğlu da var. Ya bunlara çözüm üretecek yerel yönetim olarak çözüm üretecek adayların daha şanslı olacağını düşünüyorum. O yüzden halktan kopuk siyaset yapmayın. Gerçek kimliğinizle ortaya çıkın. Eğer bu ülkede bir şeyleri değiştireceksek buna yerelden başlayalım. Manavgat'ta bu potansiyel var. Kapılar kapılar, kapalı kapılar ardındaki siyasetten artık vazgeçelim. Gerçek yüzümüzü ortaya çıkaralım. Gerçek düşüncelerimizi halkla paylaşalım. Değerli izleyicilerim, bakın örgütsüz toplumdan hiçbir şey olmaz. Bunun en çok basit örneğini ulu alanda gördük, mesire alanında gördük. Eğer toplum bir araya gelirse, toplumu oluşturan dinamikler de birlikte hareket ederse bir sorun çözülmeye yakın demektir. Eğer biz birbirimizi kırarsak, dökersek, birbirimize hakaretler edersek, ayağımızı kaldırırsak, kaydırırsak yapacak hiçbir şeyimiz olmaz. Siyaset boşluğu kaldırmıyor. Birileri gelir bu boşluğu doldurur. O birilerinin o boşluğu doldurmaması için örgütlü toplumun varlığına inanmak zorundayız. Bu gerçeği kabul etmeliyiz. Ona göre hareket etmek durumundayız. Değerli izleyenlerim, benden bugünlük bu kadar. Elbette ki konular çok. Ama en kısa zamanda tekrar bu konularla, farklı farklı konularla sizlerle bir araya geleceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, esen kalın.